Ha, lanet olsun dostum, XP tarzı Shen oynayacaktım. Karşıma flashsız bir Ornn geldi. Arkadaşlar rap yapamayacağım. Uykum var, Allah kahretmesin. Uyandığım gibi video çekiyorum. Tuğtekin.
Ben de abi.
Bak kardeşim, konsepti değiştiriyorum bu video. Şimdi aklıma geldi. Ne yapacağız biliyor musun? Sana sıfır doping.
Ne yapacağız abi?
Ne doping oğlum? Sıfır mobbing.
<laughs>
Ben bir saat daha uyuyup video öyle mi çeksem ya? <laughs> Sıfır mobbing arkadaşlar. Tuğtekin ne yaparsa destekliyoruz. Ne yaparsa böyle destekleyici, supportif, böyle bir onu çok seven bir abisiymiş gibi davranacağım. Yani normalde de seviyorum da. <laughs> Şu <laughs> bak şimdi Tuğtekin. Bak biz seninle top lane jungle premade'yiz.
Evet abi.
Doğru mu kardeşim? Ve bizim karşımızdaki adamın flash yok.
Aynen abi doğru.
Doğru mu?
Doğru abi.
Bak şimdi kardeşim, ben sana öğretiyorum bu oyunu. Gideceksin, Blue'unu alacaksın, Gromp'unu alacaksın, Red'ini alacaksın ondan sonra, tamam mı?
Dinliyorum abi. Hı hı.
Kurdu da alabilirsin istiyorsan ama bence gerek yok. Ben lane'i çekmeye çalışacağım üstüme. Ama çok fazla damage atacağım için çekemeyebilirim. Sen şöyle bir duruma bakarsın. Ha diyeceksin. Şu anda diyeceksin lane ben bir kampta alsam anca daha buralara gelir falan yapacaksın. Ona göre geleceksin. Adamı burada kusturana kadar, kudurtana kadar, ağlatana kadar keseceğiz seninle. Elijah ile yaptığımız kışkırtmaları seninle yapmaya başlayacağız, tamam mı?
Tamam abi.
Başarabilecek misin?
Yapalım. Kendime güveniyorum abi.
Tamam.
Orna başarılar diyorum. Aa! Abi.
Ha, neyse arkadaşlar. Olur öyle, olur öyle, olur öyle.
Ama ya.
Arkadaşlar bu arada Ornn Shen matchup'ını ilk defa yapıyorum. Ornn benim çok az oynadığım, karşısında çok az oynadığım bir karakter. Kanka sen ne yapıyorsun? W açmışsın. Sen ne yapıyorsun Ornn ya? Aa, sen ne yapıyorsun be kardeşim?
Ne oldu abi?
Kardeşim bu Ignite alınca bir tarafları kalkmış. Shen'in öyledeki damage'ini böyle bir... Ne yapıyorsun oğlum sen? Hayırdır ya? Aa. Şimdi bu arada şunu merak ediyorum arkadaşlar. Ben altıma W açtığım zaman Ornn'un köz ateşi miydi neydi bir şey var ya. Onu üstümdeyken vurursa acaba onun pasifi devreye girmeden ben şey yapabiliyor muyum? Durdurdu mu lane'i gerçekten? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gidiyoruz. Shaco gelir buraya. Sıkıntı o. Sen öldün mü? Yo, ölmedin.
Abi.
Blue'unu çaldı mı? Yo, çalmadı.
Gromp'um çaldı abi gidip sadece.
Gromp'u mu çaldı? Okey, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Şimdi bu lane birazcık sıkıntı arkadaşlar. O yüzden gidip ilah sindiren alıyorum. Ama bir dakika, böyle alamam. Bir dakika, bir dakika, böyle alamam. Şöyle yapacağım. Hatta böyle de alamam. Böyle yapacağım, böyle yapacağım. Çıkacağız, gideceğiz. Shaco gelirse belki kaçabilirim ayakkabı sayesinde. Pırıltıyı alsam potmot alamıyordum. Sıkıntılı lane arkadaşlar. Şimdi tek seferde gireceğiz, çıkacağız. Bu adamın flash'ı yok ya. Tekrar öldüreceğiz. Bir de yaptığı çok saçmalık. Kötü laning yapıyor. Ben size anlatayım. Şurada o lane'i o kadar böyle tutmuşken yapması gereken tek şey last hit yapmak ve burada tutmak arkadaşlar. Ben sürekli yapıyorum ya. Onu yapıp Shaco'yu bekleyecekti. Bu kadar. Tuğtekin orayı al diyecektim. O can ne oğlum? Çarpım falan yok mu?
Yok abi çarp yok. İşte 2 level 3 level çok geç oldum.
Aa.
Yeni oldum mesela.
Okey, tamam. Normalde jungle'ımız böyle sıkıntılar yaşamasaydı arkadaşlar her şey planlıydı. Her şey planlıydı. Şimdi deniyoruz hemen. Evet, çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Ama bu nasıl bir minyon blok?
Minyon bloğu gördünüz mü?
Kırmızı çıktı abi sanki ya.
Şu oyundan şu minyon bloğu çıkartın ya. Abi şu minyon bloğu ya düzeltin ya düzenleyin ya bir şey yapın ya. Gitti gitti, o base'e gitti. Gelemez. Şimdi onu yapamadığını ben yapacağım arkadaşlar. Neden? Bakın hemen hemen gösteriyorum. Oyun çok basit aslında bak. Tutacağız burada. Hah bak benim Vi geliyor. Bu adam buraya gelmek zorunda. Bu sıçtı batırdı bu adamın. Ne işi var burada bilmiyorum. Gitmesi gerekiyordu da. Vi geliyor abi. Hemen hemen yürüdük. Vur kardeşim. Oy. Bu kadar. Bak adam açıldığı anda burada oynayacaksın. Bu oyunu top lane'de şurada oynadığın sürece hiçbir zaman kaybetmezsin lane'in. Hiçbir zaman. Ne zaman ki açılırsın, ne zaman ki benim ignite'ım var, oo dövüşeyim yaparsın, kaybedersin bu oyunu. Bu kadar arkadaşlar. Makrosu bu kadar basit. Lane'i burada tutarsın. Ya arkadaşlar burada yeteri kadar. Oğlum ben yine öğretici moda girdim. Sabahları niye böyle oluyorum ben ya? <laughs> Ya anlamadım ki.
<chuckles>
Ya arkadaşlar burada kırptıktan sonra şu şekildeyken base atarsın düzgün bir şekilde. Lane yine burada durur geldiğinde. Ya da tam bir şekilde ittirirsin adamın kulesinin altına. Adamın kulesinin altına ittirirsen çünkü farmı farm tekrardan sana gelir. Mesela şu anda base burayı ittireceğiz, bir şekilde ittireceğiz. Bakayım baya. Oğlum sen ne zaman görsem Shaco ile orada cebelleşiyorsun.
Gene bunu alacaktı abi de aldırmadım, çaldım bu sefer.
Helal lan. Ben şunu merak ediyorum. Ornn'u tekrardan geldiğinde kesebilir miyim? Kardeşim bak. Base'ten geldin, item yapıyorsun burada. Neden base'ten? Ben şunu net sinir oluyorum şuna ya. Erken bastım bu arada. Bir dakika. Tamam. Tamam, bunun psikolojisi bozuldu. Bunun psikolojisi bozuldu arkadaşlar. Giremiyor, çıkamıyor. Oto atak dedi değil mi? Tamam.
Aa, öldü mü? Öldü.
Çıktı çıktı, oto atak çıktı elimden. Çıktı, güzel. Let's go. Bu çocuk bitti bu arada. Bu çocuk bitti arkadaşlar. Dümdüz bitti yani. Hiçbir şey yapamaz. Şimdi ulti bakarız sağa sola. Derken tam bakıyordum. Çocuklar kesti. Kahraman olsaydım iyi değil miydi ya? Süper olur. Tam tam base zamanı.
<chuckles>
Bu arada ben Shen oynarken arkadaşlar, Allah yanlış şeye bastık. Ben Shen oynarken hep böyle şey yapıyorlar. Shen taşıyor, Shen şöyle yapıyor. Mesela Rush'ın en son Syndra maçında Shen oynuyordum ya. Hani low key taşıdım diyebilirim orada. Yani alttan alttan nasıl destekliyorum takımı böyle. Sırtlıyorsun abi takımı, böyle alıyorsun sırtına. Hadi gidelim. Ya mesela düşük elolarda falan zaten oynamam ben bunu. Çünkü düşük eloda hani adamı kurtarsan ne yapacak o adam yani? O kafada oluyorum ama o elo biraz böyle ortalama olduğu zaman, milletin kafası çalıştığında carry'leyebildikleri zaman, böyle damage atabildikleri zaman diyeyim daha doğrusu. Hop. Bak sıfır. W'si çok kötü counterlıyor millet ama ya. Çok kötü counterlıyor ya.
<chuckles>
Adamın tek damage kaynağı bu. Ben onu counterladıktan sonra vururum oraya. Bir vur diye bekliyorum da kanka. Hop. Shaco burada olabilir. Shaco burada olabilir arkadaşlar. Shaco burada olabilir. Shaco'yu görüyor muyuz?
Görmüyoruz abi maalesef.
Toti. Görmüyoruz. Okey.
Benim ormandan çıkmıyor genelde ama bilmiyorum ne yaptı.
26 farm var kardeşim. Nasıl çıkmıyor senin ormandan? Oradalar wardlu olabilir bu arada.
Al. Değilmiş abi.
Oy Tutekin ne yaptın? Rayman.
Reymen ne yaptın?
Arkadaşlar. <clears throat> Hemen mobbingin tersini yapıyorum. Artık övmek mi dersiniz, ne yaparsınız? Lanet olsun dostum, gördüğüm en sağlam vay olabilirsin. Aşağılık herif, bu zamana kadar sana neden ama...
Abi abi.
Bastım ultiyi. Devam devam devam. İçine dur, içine dur. Şuna da ölmem lazım arkadaşlar. Evet. Yeni kardeşim.
Elin her tarafı çok geç geliyor abi ya.
Ben ölmem de. Shaco gelirse.
Şaka gelip açacak abi sana.
Evet farkındayım, farkındayım.
Ha, tutmuş güzel.
Geliyor geliyor, arkadan geliyor, arkadan geliyor, bir dakika. Tamam ölmedik ölmedik ölmedik. Easy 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 easy. Güzel güzel, sıkıntı yok, easy. Oh, kazma mı alsam bir tane? Dur bakayım, ben bir kazma alayım arkadaşlar. İlah sindirini bitiririz. Bir tane kazma alalım. Şu time alıp lane'i seri seri push almak istiyorum. Shen'le Ignite'le oynayabilirsiniz bu arada. TP ile de oynayabilirsiniz. Ona nasıl karar verin biliyor musunuz? Karşındaki adama baktın. Ben bunu asla kesemem. Bu lane'de kill çıkmaz dediğin zaman TP al abi. Dümdüz TP'yi al. Aşağıya ultilere bakarsın. Ondan sonra TP ile dönersin. Hiç farm kaçırmazsın. Güzel güzel scale olursun. Ama baktın ulan ben bunu keserim diyorsun. Tamam mı? Ben bunu her türlü döverim diyorsun. O zaman Ignite yapıştırırsın. Yine çok bir şey kaybetmezsin. Lane'ini düzgün tuttuğun zaman. Bak geldim bu sıra bir sürü farm var. İki tane farm kaçırdım. Bir tane büyük, bir tane küçük kaçırdım. Büyü zaten alamadığım için ben son zamanlarda sıkıntı yok arkadaşlar. Çok da önemli değil yani. XP'sini alsaydık iyiydi yine de. Shaco burada mıdır?
Abi boss type'da olma ihtimali daha yüksek ama bilemeyeceğim.
Bu şak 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 yapmaya başladı elleriyle böyle, kesin şey var Tuti. Adilik yapacaklar.
Aa buradaymış abi.
Geliyorum. O nasıl bir counter jungle çekti güzel kardeşim, geliyorum. Seni bir rahatlatalım. Hala orada mı? Vur bakayım ona bir. Tuttun Tuti, tut. Aa, tutamazsın onu. Tutamazsın onu.
Çok çok uzak. Aa, ah diye dönelim abi.
Bir dakika bak, kim var burada? Kim var burada? Kanka bir flash'ın flash'ın yok mu en iyi? Ah be oğlum, bir stun flash.
Vardı abi işte atmadı. Güvenmedi bence bize.
Yani bu çocuk ne böyle ya? Bu çocuk ne böyle? Ben tank değilim ha şu anda. Bana güvenmeyin. Hayır hayır, gelemem, ultim yok. Artık gitmem lazım, lane itti. Artık gitmem lazım. O gerçeği değilse... Oto hata bıraktın, oto hata bıraktın. Oto hata bıraktın gerçeği. Oğlum neden döndün diğerine ya? Ah be Tuti.
Ultra atak kapalı abi bende ama.
R'den sonra tık diye bir tane otomatik vurdu ya kendisi. Sen mi vurdun onu? Elinle mi tıkladın?
Ben vurdum abi evet.
Yani öyle Shaco'ya karşı oto atak attın gerçeği oluyor biliyorsun kopyadan çıktıktan sonra.
Hı hı.
Oğlum 1-3 ne? Tutekin. 1-3 skor ne?
1-3 adam da 1-3 abi. Bence eşitiz.
Ya <laughs> tamam gel sen, ben sana kill vereceğim burada. Benim tarafımda oyna. Tarayıcıyla taraya taraya gel.
Tamam. Ya,
Okey. Gel dive koyduk buna. Dümdüz dive attık. Hazır mısın?
hazırım abi.
Ama bir dakika. Göründün mü sen orada? Tamam sen alamete gir.
Göründüm orada.
Alamete gir, ben buraya ittireyim Tutekin. Bak şimdi. Zorlamanın bir manası yok. Bu oyunu kaybedebiliriz çünkü. Bizim Aphelios'umuz iyi kasmış gerçi. Tamam ADC ise sıkıntı yok abi.
Okey. Şimdi dive yemedin mi sen peki? Yedin. Hemen arkadaşlar çok seri bir dive atmaya çalışacağım buna. Becerebilir miyiz bilmiyorum. Bakacağım. Evet, beceririz.
Gelip Palermo çıkıp gidiyorum abi ben de.
Aynen aynen, çok güzel olur da şuraya bir Allah'ın tek alaydım şunu ya. Var ya nasıl bir hırsız ya, nasıl bir hırsız ya.
<laughs>
Var ya neyse, jungle'ımız ne yaparsa vardır bir bildiği arkadaşlar. Sonuçta o kardeşimizin de kasılmasına ihtiyacı var. 1-3 oynuyor. Birazcık onu da kastırmamız lazım. <laughs> Ne bileyim oğlum, normalde bombing yapıyoruz da yani diğer türlüsünü hiç bilmiyorum ki, hiç yapmadığım için. <laughs> Övmeye çalışıyorum ama hiç imkan bırakmıyor anasını satayım. <laughs> Şunu aldım. Bir tane şundan aldım. Oo, ayakkabım var.
Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım.
Abi mis gibiyim bak, mis gibiyim. Bu arada her zaman ilaç sindiren çıkmanıza gerek yok arkadaşlar. Bu tamam ekstra çok fazla vurdurtturuyor eyvallah. Ama gidip de normal nerede o? Gün ateşi kalkanı veyahut da buz ateşi eldiveni, ikisinden birini çıkartabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Yine deli gibi damage'ler atıyorsunuz. Onu demeye çalışıyorum. Shen bence gerçekten çok eski Shen değil. Eski Shen olsa %100 takımına muhtaçsın ama ben Shen'le çoğu maçta top damage oluyorum. Bu maç olamayız bu arada. Çok fazla kastığı için Aphelios'umuz ama hemen şu anda arkadaşlar seri seri ittireceğim. Gezeceğim. Farm çok önemli değil. Farm her zaman önemli. Öncelikle onu söyleyeyim ama aşırı aşırı da önemli değil. Shen oynarken biraz kaçabilir, sıkıntı değil. Takımımıza yaptığımız asistlerle, killlerle vesaireyle elimizden geldiğince arkadaşlar kasılmaya çalışacağız ki benim farmım hiç fena değil şu ana kadar. Tuti yarım saattir sana counter jungle yapan Shaco'nun bak neyini buldum.
Blue'sun varmış abi.
Evet gel alalım hadi.
O benimkini aldı abi. Ben de geliyorum şimdi onunkini almaya.
Geldi. Geldi Shaco buraya geldi.
Koşuyorum ben de. Dümdüz.
Tamam. Aa salak bu Shen benim Blue'mu neden almamış demedi. Bu çocuk iyi bu arada. Oha! Oha, hangisi bilmiyorum. Hangisi bilmiyorum. Bu değil, bu değil. Onu biliyorum. Tuti.
Abi Ahri tek atıyor.
Vallahi kardeşim bu Eni ne yapıyor abi?
Beni oyunda görmüyorum ben abi.
Eni neden Ahri'nin peşinden gelemiyor? 7-1 Ahri. Neyse boş ver. Çok da önemli değil. Biz yapacağımızı yaparız yine. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil arkadaşlar. Şimdi bu AD, bu AD, bu AD. Ulan bu CC, bu CC, bu maç ne çıktık biz ya?
Abi Merkür alacaktım abi ya. Ahri, yani diğerleri çok sıkıntı değil de Ahri çok vuruyor.
Evet Ahri'de ağır sıkıntı var. Ahri'de ağır sıkıntı var. Şu canımızı bir alalım. Bir tane de şundan alalım. Merkür'e gideriz herhalde arkadaşlar ya. Herhalde Merkür'e gideriz gibi duruyor. Şimdi Ahri'ye ne yapacağım ben?
Abi bir şey diyeceğim.
Hı.
Ben orana girsem sen bana ulti atıp kessen olur mu?
Oğlum mide bak, sen mide baksana bir. Onun ultisi yok değil mi? Eğer ki E'sini dodge'larsan.
Yok olmaması lazım abi.
Girdin abicim ona. Girdin abicim ona. Ulti atmayacağım bu arada. Arkadan önden her yerden girdik çocuğa.
Güzel güzel. 450 değil bu arada, adamın çok daha fazla vermesi gerekiyordu da. Tamam, şunu da alalım.
LoL'deki shutdown sistemi abi işte.
Vallahi billahi adam 7-1 oynuyor.
<chuckles>
Neden 450 gold alıyorum ben de 1K almıyorum kardeşim? Bizde olsa var ya 3K verir karşıya.
<laughs>
Birazcık abartmış olabilirim. <laughs> Kalleşler mi? Ulan yarım saattir map'te şey gibi geziyorsun. Evsiz yurtsuz barksız gibi geziyorsun anasını satayım.
Abi çocuk saldı seni herhalde ya.
Yok salmadı. Kuleyi alıp kaçmaya çalıştı da. Kaçamadı kardeşim. Gel buraya, red var bende. <laughs> Kuleye vururum, tahriple alırım kaçarım dedi. Kule ölmedi anasını satayım. 7 tane hit yedi.
<unintelligible>
<laughs> Yaşasın kötülük. <laughs> Bu arada arkadaşlar videolarda öne geçmem lazım. Saat sabahın yine 10'u. Bir tane önden çekebilsem, hani şunun yanına bir tane daha ekleyebilsem. Öne geçebilsem çok rahatlayacağız. Ünal da rahatlayacak. Ünal yetiştiremiyor falan ya. Akşamından rahat rahat böyle hissederek edit yapacak işte ama dediğim gibi yetiştiremediğim için şu an sıralar Elden Ring diye bir olay var arkadaşlar. Belki biliyorsunuzdur. Hayatımda ilk defa bir oyuna 500 TL para verdim. Normalde vermem. Gerçekten vermem normalde. Baktığın zaman dışarıda 50-60 dolar yani para değil birim olarak baktığında bize gelişi birazcık pahalı ama
Ya 110'a bana geldi zaten ya.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
ulan dedik ki 30 yaşına geldin anasını satayım. Bilgisayar topladın, şey yaptın. Ne zaman kendin için böyle gerçekten oturup da oyun çocuk gibi eğleneceğim bir oyun oynadın dedim. Öylelikle karar vermiş olduk. Gelin abicim, gelin gelin gelin. Ben varım önde. Tamam. Tuti, Tuti ölmüyorsun. Tuti.
Ölmüyorum abi.
Tuti.
Bunu kestim.
Kanka sen ulti basamadın sanki.
Abi şunu
Tuti bunu alalım da aynen. Gerisi önemli değil kardeşim.
bu fake abi.
Tamam, bunu hemen patlattım burada. Hemen patlattım. Ben hiç bu arada fight öyle bir giriyorum ki bana nasıl olsa bir şey olmayacak dermiş gibi, fark ettiniz mi? Bakıyorum önüme kim gelirse ona vuruyorum. Lan oğlum elin... Ward kesiyordum, ward kesiyordum ya.
Salak abi.
Ward kesiyordum, görsem R basardım Allah'ım. Neyse değmez ona arkadaşlar. Herkese de basmayacaksın ultini.
Alametim var burada benim. Onu açmayı unuttum ben.
Aç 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 aç. Olsun, sen yaptıysan vardır bir bildiğin.
Topa mı?
Ne oluyor lan? Çaldım. Aa, olsun, elin çarptı.
<chuckles>
Sıkıntı değil. Gel şuradan para alalım. Gel gel ikiye bölelim şunu gel. Gel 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 çabuk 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 çabuk. Çabuk hemen aç gidelim.
Ahri geliyor abi.
Aynen aç gidelim, burada şeyini alalım. Bekle burada. Safe safe takıl burada. Çocuğu kurtarmam lazım.
Abi sen gidiyorsun. Beni niye bırakıyorsun?
Tamam, yapacak bir şey yok. Çocuğu kurtarmaya gittim. Kanka yani bir oradan W basaydım, bir şeyler yapaydın. Nasıl? Kaç vurdu oğlum o bana? Last hit kaç yazdı? Ben Shen'im lan. I am Shen. Tamam, zırhım 67 olabilir de. Oğlum orada ben ölmem. Ölmemem lazım. Ben Shen'im. Q'm var, W'm var. Yanımda Soraka var. W'yi spamlemesi lazımdı. Bir daha, bir daha asla asla arkadaşlar. Tutek'ini atarım sadece. Tutek sen ne yapıyorsun? Split push mu yapıyorsun oğlum? Manyak. Aa, Yone de çok kasmış.
Bu oyun zor. Bu oyun zor. Ne diyordum ben ya? Elden Ring diyordum değil mi? Onu anlatıyordum. Arkadaşlar oyunu dün 13 saat oynamışım. Dün oynadım ilk defa. 13 saat oynamışım. Yani birazcık vaktimi alıyor. Videosunu çek falan demeyin arkadaşlar. Videosunu çekecek kadar hem oyunu bilmiyorum hem ben onun videosunu çeksem ne yapacaksın? Alıp oynayamayacağım bir şey yani. 500 TL anasını satayım. İzleyicilerimden kaç tanesini 500 TL verip alabileceği meçhul yani. Zannetmiyorum. Ben bile hani alırken birazcık şey yaptım arkadaşlar. Bile derken ben zaten çok kazanmıyorum. Ben niye bile dedim lan, zengin triplerine girdim bir an.
<chuckles>
YouTuber'lar çok kazanıyor olabilir de ben. Sabah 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 arkadaşlar triplere girdim. Beni de zorladı zaten. Ama değer ya, gerçekten kendim için bir şey yapmak istedim. Oyun bayağı kapsamlı falan. Koşturuyor. Açık dünya arkadaşlar. MMORPG özlemişim zaten. Çok zamanda Night falan oynadığım için. Bir dakika bakıyorum şöyle bir. Değdi bence ya. Worth yani. Oyun eğlenceli falan.
Neydi?
Oğlum nasıl 4 bir tane adam bile kesmeden 4 kişi ölebiliyor bizim takımda abicim. Bir dakika.
Ay. Bir tane daha.
Bir tane lan, bir tane be.
Bir tane daha.
Tek başıma giriyorum. 3-4 kişiyi oyalayıp ikisini çıkartıyorum. Üçüncüsü de sakat kalıyor. Bizim takım anasını satayım ne yapıyor ya? Bu <laughs> ne yapıyorsunuz, yine başladınız ha.
Geldim orada. Ha işte sen yoksun gerçi doğru.
Ben öldüm.
Doğru unuttum onu abi.
Olsun, sıkıntı, sen jungle'sın, vardır bir bildiğin. Öyle diyorsan. Vur lan. Helal lan sana. Onu keserseniz bu arada ejder free. Vur lan. Helal lan. Helal olsun jungle'ımız arkadaşlar. Jungle'ımız gayet güzel oynadı. Verdin onu ultiyi ya. Verdin verdin, onu da alırız. Ver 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 ver.
Ne bileyim abi ultiyi daha şey kullanırız dedim de.
Tutekin ne yaptın oğlum? Aa, arkasından adamı gördük halbuki ama.
Ahri'ye direkt fokuslandım abi de.
Yani 4 kişinin içinde onu tutsan kim seni takip edecek?
Instas'tan.
Bunları hiç düşünüyor musun?
En'in ultisi var abi ondan dedim ya. Astorya'yı kazanacaktık bence.
Agacım ben var ya yemin ediyorum. Öyle bir şey oynuyorum ki bak o kadar sakin oynuyorum ki şunu. Shaco nerede abi? Shaco oyunu bitiriyor.
Botta abi.
Shaco oyunu bitiriyor. Nasıl bitiriyor kardeşim? O değil, o değil. Ha tamam. Bence o değil Tuti ya.
O değilmiş abi ya.
Yani sen neden oto atak kapalı oynuyorsun kardeşim? Yani dümdüz bırakacaksın. Shaco R'ye bastığı zaman kardeşim hemen kendisi vurmaya başlıyor zaten ya Tutekin. Yaparsın oğlum, hadi güveniyorum ben sana.
<chuckles>
Ne diyor? Hayır birader, takımda sorun yok. Sen taşısın. Vida var. Herkes sana laf ediyor.
Ahri direkt koşuyor abi. O koşmuyor diyor galiba bana laf ediyor. Öyle de var ya bir şurada dedi Ahri. Bir bota geliyor topa geliyor.
Ya ben katılıyorum sana. <laughs> Yok yok salaklar oğlum, sıkıntı değil. Çocuklar kötü, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bizim Tuti de birazcık leşledi. Sabah sabah diyelim hani.
İlk oyun abi.
Ultim yok bu arada. Tuti ne yapıyorsun aşağıda? Tuti?
Abi Eni niye arkada duruyor ama ağlayacağım şimdi. <chuckles>
Bizim çocuğa yetişmem lazım. Vur gülüm.
Oo.
Bomba gibi patladı bomba. Bomba gibi patladı adam. Bizim takım birazcık bir tık şeyler arkadaşlar. Bir tık flame'siz, no flame.
Birazcık abi.
No flame, no mobbing. En iyisi de jungle'ımız bu arada aralarında.
Tuttum. O değil gerçi herhalde. Yo, oymuş, tamam. İçine vermiyorum seni var ya bak, nasıl vermiyorum seni biliyor musun? Gel, Shaco'nun bir canı var, gel. Gel gir.
Şaka öldü abi.
Nasıl lan Shaco nasıl öldü?
Şaka öldü abi. Ben gerçeğini vurdum.
Vallahi görmedim, vallahi görmedim. Güzel güzel güzel. İlk defa gerçeğini vurdum ve kill çıktı, gördün mü?
Evet abi.
Hemen şuraya bir tane flash combo. Word bu arada, hemen girdik abi. Hemen girdik buna. Gel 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 gel. Arkadaşlar yemin ediyorum ittire kaktır oyun taşıttırıyoruz. Var ya, başka hiçbir şey değil ya. Baron yanlış bilmiyorsam tankladığı adamdan daha az hasar alıyor arkadaşlar. Baron'un vurduğu adam ona daha az vuruyor. Öyle bir şey vardı. Tam anlatabildim mi bilmiyorum. Tamam, güzel güzel. Halledeceğiz, halledeceğiz bu işi arkadaşlar. Halledeceğiz. Randuin'e de gidilebilir normalde ama şu ikisini zaten tık diye düşürdüğümüz için aşağıya çok gerek görmedim arkadaşlar. Abi kardeş bu kadar vuruyoruz kafalarına biliyorsunuz. Şu anda bu zırh bana yeter. Can fazla doldurmasınlar diye çivili aldım bu arada. Onu da almayabilirdim yani. Sen bok çuvalı gibi tek yiyor, sonra da koruyan kimse yok diyor. Ben de ulti bile yok anasını satayım. Abi bu fight böyle bitirilir işte. Ya vermem Şakocum, ben seni görmedim mi? Ben seni görmedim mi? Ben seni görmedim mi? Hı? Ben seni görmedim mi? E'yi salladı yine arkadaşlar. Arkadan geldi bir anda E ile kill alacaksın ha. Shen'in olduğu maçta değil. Cici. Biter herhalde buradan değil mi?
Biter herhalde abi. Bitmez gibi ama. Bayağı yararız abi.
Bak Yone yazıp duruyor. Yone FF ver bilmem ne falan diyordu ya.
Hala yazıyor.
Atarım şimdi, kanalı izlerler. <laughs> Çok kolay maç arkadaşlar.
<laughs>
Çok dümdüz kolay maç yani benim için. Hemen yarıyoruz bu arada. Tutekin sadece kuleye vur kardeşim. Bekle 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 bekle. YouTube Valiant GG yazdım, hadi hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi yine top damage olmuşum bütün oyunda bir de. Şu kadar kasan Ahri'den bile. Allah sakin ol mikrofoncuğum. Shen böyle bir karakter şu anda. Gerçekten taşıma kapasitesi çok fazla ya. Takımına taşıtma kapasitesi de bir tık fazla. Kaç tane adamın hayatını kurtardık. Daha efektif ultiler de atabilirdim bu arada. Ultilerini bu maç çok beğenmedim ben. Ama bu arkadaşlar Shen bu şekilde muazzam güçlü. Bu build'i kafanıza göre değiştirebilirsiniz. İlah sindiren yerine buz ateşi, muz ateşi vesaire onlardan alabilirsiniz. Daha tanki olabilirsiniz. Daha fazla atak çıkartabilirsiniz. Tamamen maça bağlı, size bağlı, fantazinize bağlı. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu tekin efsane oynadın kardeşim.
Teşekkür ederim abicim.
Mükemmeldin. Tek diyeceğim bu. <laughs> Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.